Kars'ta yaşayan Ayşe teyze azmetti. Önce liseyi dışarıdan bitirdi, ardından üniversiteyi kazandı ve altmış dokuz yaşında torunu yaşındaki öğrencilerle birlikte mezun olup kep attı.
Bugün için çok çalıştı. En büyük hayali gerçekleşti. Torunu yaşındaki sınıf arkadaşlarıyla kep atıp mezun oldu. Gençlerle göbek atıp eğlendi.
Biliyorsunuz köyden internet çekmiyor. Ben de böyle kuş misali <laughs> notlarımı alıyorum.
Cam kenarına koyduğu minderin üstünde kulaklığını takıp kucağındaki deftere not alıyordu. Köy evinden katıldığı online eğitimlerle dikkat çekmişti Ayşen teyze.
İnternet çekmiyor diye girmemek olmaz derse. Zira okulumu birincilikle bitirmek istiyorum.
Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencimiz Ayşen Arda İşçi'yi
Ve hayalini kurduğu o gün geldi çattı. altmış dokuz yaşındaki üç torun sahibi Ayşen Arda İşçi diplomasına kavuştu.
Dört yıl nasıl geçti bilemiyorum. Dört yıl kar, buz tipi. Şu an mezun olmanın heyecanını yaşıyorum. Gayet güzel notlarla mezun oldum.
Kars'ın Selim ilçesinde yaşayan İşçi beş yılda liseyi dışarıdan bitirdi. iki bin yirmi yılında da Kafkas Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümüne kayıt yaptırmıştı.
bize ödülün ve diplomasını vermesi için.
Yapamazsın dediler. Beceremezsin, karda buzda gidip gelemezsin. Dedim.
Yüz yüze eğitimle üniversite hayatını tamamlayan Ayşen teyze yapamazsın diyenlere inat çalıştı ve dün gerçekleşen törenle diplomasına kavuştu.